22 Mayıs Perşembe sabahından herkese günaydın arkadaşlar. Ben Serdar. Bir sabah yayını yapayım dedim. Sabahtan bir yorumlayalım. Bu şekilde başlayalım. Kahvelerinizi aldıysanız çok kısa tutacağım. Başınızı ağrıtmam umarım. Güzelce ilerleyelim. Bugün piyasalara baktığımız zaman piyasalarda çok çok önemli veriler bulunuyor. Bu verilerin başında işsizlik haklarından yararlanma, daha sonrasında PMI, daha sonrasında da ikinci el konut satışları geliyor. Aslında genel olarak ülkelerin çoğundan PMI verisi gelecek bugün. PMI verisinin ne olduğundan daha çok şuna odaklanalım. Nasıl yorumlanır? Arkadaşlar, PMI verisi için bizim referans seviyemiz 50. 50'nin altında bir seviye bir ülkenin para birimi için kötü bir anlama sahipken 50'nin üzerinde bir değer ülkenin para birimi için pozitif bir etkiye sahip oluyor. O yüzden PMI'ları değerlendirirken 50'nin altında mı üstünde mi, 50'nin üstünde ise bir önceki ayın üstünde mi altında mı, bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Zaten işsizlik haklarından yararlanma başvurularında da bunu da çok basit aslında çözümlemeniz. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları, yani işsizlik haklarından yararlanma başvuruları yüksek gelirse çok işsizlik var ki yararlanmaya çalışıyor insanlar. Bu da tabii ki para birimi için kötü bir anlama geliyor yüksek gelmesi. O yüzden işsizlik haklarından yararlanma başvurularında düşük gelmesi lazım pozitif bir etkiye sahip olması için. Daha sonrasında saat 5'te ikinci el konut satışları gelecek yine Amerika'dan. Bunların hepsi Amerika'dan bu arada. İkinci el konut satışlarında da beklenti üstü ya da önceki ayın üstünde bir değer para birimi için pozitif bir etkiye sahiptir diyebiliriz. Altınla başlıyorum güne. Altın yine yeşilini yakarak başladı. Şaşırmıyoruz. Dediğim gibi çok kısa tutacağım. O yüzden altında ben 3300 seviyesi üzerinde kaldığı sürece yükselişinin devam etmesini bekliyorum. Hocam 3300'ü nereden bulduk? Bir anda oraya indi mi diyorsanız burada da yazıyor zaten 13 EMA. 13 günlük üstel hareketli ortalama diyebiliriz. Burada 3300'ün üstünde kaldığı sürece arkadaşlar devam etmesini bekliyorum. Aslında ilk hedefim benim 3345'ti. Çok pardon, 3346 idi. Tabii ben videoyu çekene kadar zaten oraya ulaştı. Bir sonraki hedefim de 3368 seviyesi. Bugünkü bu az önce bahsettiğim verilerin çok çok bu ürünler üzerinde etkisi olacak. Bunu kesinlikle bekleyin zaten. Altında anlatacaklarım aslında bu kadar. Tamam. Şimdi şöyle, hocam düşer mi? Yani sele döner mi? Tarzı bir soru varsa şöyle söyleyebilirim. 3300 altında kapatırsa hiç problem yok. Dönebilir. Açıkçası çok çok fazla bir mesafe var mı? Yok. Yani 3334'ten şu an 3300'e 34 dolarlık bir hareket. Altının yapmadığı hareket değil. Altın günlük zaten 50 doların üstünde hareket yapıyor. O yüzden şaşırmam 3300'ün altında kapatırsa. 3300'ün altında kapatırsa da olası geri çekilmelerde 3284, daha sonrasında 3270 seviyesine doğru bir çekilme olur. Zaten burada da bir trend geliyor alttan. Altında anlatacaklarım bu kadar. Gümüş tarafına geçtiğimiz zaman gümüş tarafında EMA'lar biraz daha farklı. Öncelikle EMA'ları düzelteyim. Akıl karışmaması adına. 15 günlük, 50 günlük ve 100 günlük EMA'lara göre ilerliyoruz. Şimdi altın tarafında şöyle ilerliyoruz. Altında da çok pardon gümüş tarafında altında neredeyse birebir aynı diyebiliriz gümüşü. Her yayında söylüyorum zaten. Gümüşte 32.85 üzerinde kalındığı sürece buy yönlü beklenti devam ediyor. Gümüş aslında çok dediğim gibi yani gümüşte çok çok fazla detayına inmemize gerek yok. Gümüş altınla aynı hareketi yaptığı için altında ne söylediysem gümüşte de bunun geçerli olduğunu zaten düşünebilirsiniz. Şimdi dün akşamki videomda bir şeyden bahsetmiştim. Yani Nasdaq'ın bir yükseliş trendinde olduğu, buradan böyle devam edeceği, bunun altına inmediği sürece Nasdaq'ta herhangi bir düşüşün beklenmemesi gerektiği konusunda herkesi uyarmıştım. Fakat şöyle bir şey oldu dün. Görüyorsunuz bakın ne olmuş. Şu EMA'yı kapatalım. Nasdaq yükseliş trendinin altına sarktı ve bir kırılım yaptı. Şimdi ilk öncelikle takip edeceğimiz şey şu. Burayı da kıracak mı? Tamam, yükseliş trendini kırdı. Artık şu an düşüşü için engel olabilecek hiçbir şey yok çünkü kırdı. Hatta şöyle yapalım, kaymış biraz. Şurada görüyorsunuz kırdı. Yani buradan açıkçası şuraya kadar zaten önünde bir engel yok gibi duruyor. Burayı da çizelim hatta. Buraya kadar önünde bir engel yok gibi duruyor. Tabii 4 saatliğe falan aldığınızda çok kesişim yerleri olur. Ama buraya kadar düşüş devam edebilir 20.200 lira kadar. Yaklaşık olarak 900 dolarlık bir düşüş. Dediğim gibi burası bir sonraki hedef olabilir. Fakat öncelikle tabii ki de buranın kırılması lazım. Günlükte tamamen kırılması lazım. Şu an günlük olarak 30 dolar artı da yeşil başlamış. Fakat dediğim gibi yükseliş trendini aşağı yönlü kırmış. Artık bir düşüş izleyebiliriz Nasdaq tarafında. Arkadaşlar bunun dışında söylediğim gibi az önce verileri de açıkladım.
Bugün beklediğimiz verileri, özellikle PMI'ları verilerle birlikte hareket edeceğiz. Zaten Amerika açılışından sonra bir video daha çekeceğim. Her gün iki video şeklinde ilerlemeye karar verdim. O video ile beraber de Amerika açılışı sonrası daha net verilerle birlikte zaten veriler de açıklanmış olacak. Daha net bir yorum yapılabilecek piyasaya. Bu arada şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Gözümüzden kaçırmayalım ama Amerikan tahvilleri, 10 yıllık tahviller son 1,5 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Gerçekten yüksek bir seviye. Yani günlük olarak baktığınızda zaten en son şurası mı? Evet. Şurası. Eski test ettiği bölge. Çok güzel ilerliyor açıkçası. Gerçekten çok güzel ilerliyor. Amerikan 10 yıllık tahvilleri şöyle diyebilirim size. Altınla ters korele, gümüşle ters korele, VTI ile ters korele, emtialarla ters korele diyebilirim. Anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.